Sevgili izleyenler, inanılır gibi değil. Ünlü sunucu Ece Vahapoğlu şu anda denizden yaklaşıyor efendim. Kendisi zaten biliyorsunuz televizyon sunucunun yanı sıra komple sporcu ve arkadaşlarını, eşini, dostunu denizden ziyaret ediyor.
Ya böyle arkadaş gördün mü sen?
Maddi durumu pek el vermeyen Ece Vahapoğlu araba ve motosiklet yerine denizden efendim hoş sohbetlerini, dost sohbetlerini yapıyor.
El sallayamıyorum denge. Karın kasımı nasıl kasıyorum farkında mısın?
Şu anda karın kasının farkındasınız. Çocuklar beni ıslatmayın. <laughs> İyidir, peki böyle miyiz?
Ne haber?
Görüşemiyor muyuz?
Geleceğim yanına.
Hani tamam, sahillerden ve uzaktan el sallayarak.
Ya böyle bir şey var mı? Böyle bir arkadaş gördün mü sen?
Şu anda karın kasını efendim görüyorsunuz kendisinin. Yaklaşık 12 yılda yaptı kendisi bunu. Ceza ödedin mi diye soruyorlar.
Dedim yani.
Ödemiş, ödemiş efendim, ödemiş.
390'da 280, 290'a indi.
390 ne oldu? Yalnız ve güzel olmak mı bunun cezası? Neden?
175 hız.
Hız 175 efendim, gördüğünüz gibi. Bunu ben kullanamam değil mi mesela?
Kullanacak şimdi hoca geliyor. Naomi nerede?
Nerede hocamız? Naomi.
Naomi yürüyerek geliyor çünkü bulamadık başka. Oo, süper park ettim.
Çok güzel ya. Park yerinde oldu. Bakalım şuradan çekelim.
Bak böyle.
İşte park yeri.
Durabiliyorsun dengeli.
Ece Vahapoğlu şu anda dengede, dizlerin üstünde. Asla kimsenin önünde diz çökmeyen Ece Vahapoğlu spor için bunu yapıyor efendim.
Yes!
Neden bu kadar zayıf diyorlar?
Zayıf değilim ya.
Zayıf değil. No.
Var ya, yapmayın.
Bakın şöyle. Varmış efendim. <laughs>
Hatta 20 gün sonra bir dergiye kapak çekeceğim, daha da zayıf olacağım.
Oo, peki bu dergi çekimlerinden önce su içmemeler falan böyle.
Su içme tam tersi, bol bol su içiyorum.
Ha?
Kırmızı eti kestim, bol sebze, tahıl, lif yiyorum.
Kırmızı eti kesiyor musunuz?
Bu ara kesiyorum. Daha irileşmeyeyim diye kaslarım.
<laughs>
Yeterli.
Müjgan şiirini okur musunuz diyorlar. Şu anda ben nasıl Müjgan şiirini okuyayım şu anda?
Ay nasıl okusun denizin ortaya, çok komedi bir durumdayız ya. Evet efendim. Bu Türk malı, yerli malı bu arada.
Çok fitsiniz. Öyle mi? Biz mi yaptık bunu?
Evet. Hakan'la Naomi çift. Amerika'dan transfer etmiş karısını.
Ha.
İkisi müthişler. Naomi, here we are.
Over here. Nerede?
Naomi sup yoga hocası.
Oo, evlendi demiştin değil mi?
Evet, çok güzel kız değil mi? Çok fit.
Bütün kızlar, bütün güzel kızları kapmışlar arkadaşlar ya.
Ama Hakan da kocası da çok fit. Sörfçü.
O da saygıyla eniştemize de.
Evet. Hatta dedim ki Ceyhun diye bir arkadaşım var, sana öğretecekmiş, fit mi dedi. Ne diyeyim?
Yani ne dersen de birazdan gerçeği öğrenecek. <laughs>
<laughs> Yürüyüşü çok sever sahilde dedim. Ay ben geri geri gidiyorum. Müjgan'a yaklaşayım tekrar.
Çok güzel ya.
Bak böyle tutuyor musun bunu?
Türkçe biliyor mu Naomi?
Biliyor. 10 senedir burada.
Tamam, şimdi röportaj yapalım onlara.
Naomi dünyadan haberi yok, geliyor şu anda.
Evet. Naomi geliyor. Belki istemez. Arkamızdan gelen güzel insan hocamız Naomi. Merhaba Ceyhun, nasılsın hocam? Hocam yayındayız sevgili Ece için. Eğer sen müsaade edersen seninle birkaç soru sormak istiyoruz.
Ece bu önceki bu sporun adı ne?
Çok.
Ne yapıyor?
Ha. Şey, stand up paddle yapıyor.
Stand up paddle, get the hell back yapıyor şu an. <laughs>
SUP, stand up paddle.
Peki Ece biz tanıyoruz. Çok sportif bir insan. Sporun birçok dalında profesyonel ve amatör olarak uğraşıyor. Bunu yapabilmesinin, böyle bir altyapısı olmasının faydası var mı? Ben de denesem yapabilir miyim?
Çok hızlı ya.
Okay, he's like, because I'm fit enough to do is it better, it's an advantage for me to do this?
Şimdi Türkçeden, yani hızlı Türkçemden İngilizce çevriliyor.
He's asking if I'm better on, yeah, yeah, helps me, yeah.
If it's good for you to do it, or it helps you do it. Yeah, of course it helps.
Türkçe.
Tabii ki yapabilirim.
Tabii ki şey, iyi oluyor ama herkes yapabilir.
Herkes yapabilir.
Herkes yapabilir. Peki deneyeyim mi?
Hadi Ceyhun denesene.
Evet.
Öyle mi deneyeceğim? Peki deneyeceğim canlı yayında. Bir arkadaş bulur da bir çeksin yani.
Ben geleyim.
Ha,
Hayır hayır, ben çekeyim Ceyhun.
I can hold, I can hold.
ha okey.
Just hold it.
No, just kidding.
Just do this.
No, ben çıkacağım.
Yes, just talk.
Hayır, Naomi gösterecek, ben çekeceğim sizi. Naomi, I'm getting off, right?
Okay, yeah.
Canlı yayında nasıl bir şey yaptığımın farkında değilim ama deneyeceğim yani.
Ya ben yani denge suya her an düşebiliriz yani.
Öyle mi?
Tabii şimdi dur.
But maybe you're better to you give the instruction in Turkish.
Ben tutayım mı seni?
Yes, I will do it.
Hey.
Yeah, I'm trying to get the boat.
Okey, tamam, ben tutacağım onu.
Tamam.
The boat yalnız tekne yaptım bir anda. Is this the thing? Okay. Şimdi yayına ben aldım. Merhabalar. Ben Ece. Evet, şimdi Ceyhun
Derece diyor, deminden beri görüyorlar zaten.
ya olsun, ben yine elime aldım ya şimdi bunu. Şimdi Naomi Ceyhun'a ilk defa paddleboard yani SUP şu anda SUP bütün Amerika'da en popüler, en hızlı gelişen spor.
Çekebiliyor musun? Bak dur. Ha, evet.
Evet, çekiyorum. Şimdi Ceyhun öğrenecek.
En hızlı gelişen. Tamam peki.
Türkiye'de ilk biz yapıyoruz Ceyhun'cum, çok şanslıyız.
Tamam, ne yapacağız şimdi, ben arkaya mı?
İki deli.
Şimdi şey, your knees.
Ah, bir telefonu nereye koydum?
Your knees, no, okay. Dizlerin önce bak şu boşluk var ya, onun iki yanına dizlerini koy.
Bunun boşluğu.
Evet.
Evet.
Dizlerini iki yanına koy.
Evet.
Karnını kas.
Let me make this a little bigger because he's a little taller.
Evet.
Ben terazi burcuyum.
Denge. Şu an nasıl kasıyorsun değil mi? Nasıl karın kası çalıştırıyor?
Şey, ayakta
Bacaklarım nasıl?
Heh.
böyle yapacaksın.
Okey.
Your hand here, and then you switch, you put your hand here.
Tamam. Hangi elim, sağ mı sol mu?
Hayır, bir sol bir sağ genelde değiştiriyorsun ama tutuş şekli o.
Bu, şu.
Evet, ama şey, ayakta kalkacaksın.
Ayağa mı kalkacağım? Ay böyle iyiydi ya.
Evet, bir de şey, bir dakika, pedal, yazı yazan kısmı bize baksın. Evet.
Ben böyle takılsam?
<laughs> Olmaz.
Olmaz mı?
Yapabilirsin.
Nasıl ayağa kalkacağım? Bundan güç alayım mı?
Hayır. Ha, evet.
Böyle.
Alabiliyorsun, yapabiliyorsun. Evet, Ceyhun ayağa kalkıyor. Karnını kas. Yavaş yavaş, çok yavaş.
Okay, your feet are too far apart. Ayaklar şey, daha yakın.
Ayaklar daha yaklaşsın.
He.
Şeye, ha, o çizgiye. Evet ve daha düz tut.
Daha
Evet.
Ya kalkamayacağım galiba.
Yok yok, kalkarsın.
Kalk ve hemen şey, kürek çekiyor.
Şimdi yavaş yavaş başla kürek çekmeye.
Şey, balance veriyor.
Evet, dengede Ceyhun nasıl kasıyor.
Aynen, aynen.
Kalk yavaş yavaş, kaldır belini.
Ben sizi zirvede bırakayım. Ben böyle çok iyiyim.
Yok yok, oluyor, süper.
Diğer tarafta.
Hayır, düşmeyecek. Süper. <laughs> Nasıl titriyor? Hadi Ceyhun, süpersin.
Nereye gidiyorum peki?
Yap.
Mustafa, ben gidiyorum.
Evet Ceyhun.
From front to back.
Ha?
He paddles from front to back.
Okay. Yes. Öbür taraf. Dene.
Aynen.
Ben geri geliyorum.
Hayır, gel hadi. İçinden bastırarak çıkar. Yaparsın.
Nasıl bastırıyorum?
Yani suyun içinden geçir, evet. <laughs> Ya bir benim gelişime bak rüzgarla. Evet. Yazı bize dönsün, yazı bize.
Tamam. Nasıl gideceğim?
Dizlerini hafif kırarak karın evet. Denge. Evet, Ceyhun başladı. Kürek çekiyor. Gündoğan sahillerinde. Hocası Naomi. Naomi'den ders alabilirsiniz. Yoga, paddle, Gündoğan'da. Süper bir yeni başlayanlar için sörf okulu buldum. Hayır, düşmüyor. Bak gayet gidiyor yani. Biraz kasıyor, evet. Biraz daha dik durabilir ama başlangıç için iyi yani. Kıyıya doğru gitti. Oo, çocukların oraya gitti. Ceyhun, dikkat et. Tabii Naomi ona İngilizce anlatıyor. Evet, evet, evet. Oley, tekrar. Ben de takip ediyorum. İskelenin üstündeyim. Evet, düşmeden Ceyhun, tebrik ediyorum. İlk dersin başarıyla geçti. Öğrenir öğrenir.